Hanımefendiler ve beyefendiler, bugün ana tema yapmaktan bahsedeceğim. Bir proje için ana tema yapmak, bir sahne için tema yapmak, sonra o temanın varyasyonlarını da nasıl yapabiliriz? Özellikle dizi işi yaparken çok hızlı olmamız gerektiği için bir parçayı nasıl varyasyonlu hale getirebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Hadi yola çıkalım. Bizim için en önemli şey doğru bir tema bulmak. Projemizin hikayesi için en doğru temayı bulduktan sonra benim çok önem verdiğim konulardan bir tanesi asla ve asla hücum kayıt yapmamak, tamamen kanal kayıt üzerinden çalışmak. Çünkü kanal kayıt üzerinden çalıştığınız zaman zaten bir parçanın içinde aşağı yukarı çalıştığınız kanal sayısına bağlı olarak 3-4 tane farklı versiyon otomatikman çıkmış oluyor. Nedir bu? Mesela ben en son yaptığım Kapı dizisinin jeneriğinden yola çıkarak bir örnek vereyim size. Bizim ana temamızı ud ve kanun çalıyor. Ama bunun yanında piyano ezgisi var. Aynı şeyi çalıyor. Kanunla birlikte unison çalan bir tane gitar var. Çok baskın duymasanız da. Yaylı sazlar farklı armonizasyonlarla beraber parça içinde yürüyor. Ve bir iki tane de pet ses var. Stringlerle beraber düz akor basan. Bir de cellomuz var. Solo cello. Ud'la beraber hemen hemen unison ezgi çalıyor. Aslında bu bir versiyon. Solo cello versiyonu parçanın. Çünkü ana temasını duyuyorsunuz cello ile. Cello'yu işin içinden çekip sadece solo piyanoyu koysam, piyano da ezgiyi çaldığı için jenerik parçasının solo piyano versiyonu gibi oluyor. Onun yanında solo gitarı kullansam keza aynı şey. Ya da bunların içinden farklı farklı enstrümanlarla yeni mixdown'lar yapabilirim. Örneğin piyano ile gitarı eşlerim ya da piyano, gitar ve cello'yu trio yaparım. Yeni bir versiyon ortaya çıkar. Dolayısıyla kanal kayıt yapmak bize yeni versiyonlar oluşturmak için elimizi hızlandırır. Özellikle dizi işlerinde ya da hızlı devam etmeniz gereken projelerde. Onun yanında parçayı midi ile mutlaka yazın. Canlı bir enstrümanla dahi çalsanız o parçanın ezgisini, yan ezgilerini, hatta armoni yürüyüşlerini midi ile mutlaka kaydedin ki notasyonu bile lazım olsa başka birine direkt MIDI'den hızlı çıktısını verebilirsiniz. Ayrıca sample'lar kullanaraktan aynı ezgiyi farklı farklı enstrümanlarla bölüştürüp çaldırıp exportlarını alabilirsiniz. Bu da sizin elinizde hızlı bir çözüm olarak durur. Ben bunu dizide birkaç parçada yaptım. Aynı ezgiyi farklı farklı enstrümanlarla tekrar tekrar çalmak yerine farklı farklı enstrümanlarla dinleyip içinden beynime hitap eden ya da ihtiyacım olan şeyi seçme özgürlüğü veriyor bana. Ve tekrar edeyim, bu çalışma şekli hem dizi için hem de hızlı bitirmeniz gereken projelerinizde sizin elinizde büyük rahatlıktır. Kanal kayıt çalışmanın önemi işte burada ortaya çıkıyor. Saat 16.32, o yüzden çok sert bir sıcak durumu yok ama yine de sıcak.
Yapılacak bir şey yok. Tünel. Atmosfer değişti değil mi bir anda? <laughs> Çünkü tüneldeyiz. Durumlar böyle arkadaşlar. Elinizi her zaman çeşitlendirin ki hızlı sonuçlar alabilirsiniz. Bu hızlı sonuçlar projenin salahiyeti açısından ve bizim hızımız açısından çok önemli. Yani tekrar diyelim ki kanal kayıt yapmak candır. Midi ya da audio hiç fark etmez. Her zaman ve her zaman kanal kayıt çalışın. Ve parçayı miksaj aşamasına getirdiğinizde audio export olarak alıyorsanız bile MIDI'lerinizi asla ve asla silmeyin, saklayın. Benim elimdeki bütün projelerimin bitmiş halleri, audio exportları, canlı kayıtlar tabii işin içine girdiği zaman mecbur audio exportlar oluyor. MIDI'lerin dahi miksaj aşamasında ben audio'ya çevirip export edip o şekilde tekrar import ederekten miksajlarıma başlıyorum. MIDI'lerimi de asla silmem. Hatta şöyle söyleyeyim, çok geniş bir hard diskim var, büyük bir hard diskim var bu işler için yedekleme açısından. 2005 yılında yaptığım projenin bile MIDI'leri hala durur bende. Herhangi bir acil ihtiyaç durumunda aynı parçaya dönüp enstrüman değiştirebilirim, harmoniyi değiştirebilirim, melodisini değiştirebilirim, her şeyi yapabilirim. Çünkü elim bu konuda çok geniş. Kendi ürettiğim bestelerimin hem notasyon olarak hem midi olarak hem de audio olarak çok geniş bir arşiv var elimde. Bu şekilde çalışmayı siz de adet edinin. Büyük kolaylık olacak sizin için.